Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte en büyük kutu açılımı değil. Çünkü önceden bir kutu açılımı yaptım. Ama cezalıydı. En büyük kutu açılımı yapıyorum. İlk olduğu için arkadaşlar. Büyük kutu, savaş kutusu ve mega kutu arkadaşlar. Efsanevi çıkma oranı çok yüksek değil. Destansı çıkabilir. Öyle arkadaşlar. Mega kutu oranıma bakmayı çok istiyorum. Arkadaşlar aksesuar ya da yıldız gücü çıkmayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Shelly'yi maxladım. Maxlayacaktım. Maxlayamadım. 8 seviye. Neyse arkadaşlar. Kutuları açmaya başlayalım. Bir şey gelmedi. İnşallah bir şey gelir ya mega kutudan. Hadi. Hadi be altı. Arkadaşlar. Bir şey çıkmadı maalesef. Şimdi arkadaşlar görev kasacağız. Şuradaki büyük kutuyu da açacağız. Görev kasarak. Brock görevi kasacağız şimdilik. Brock'la oynayacağız. Heh, girdi arkadaşlar. Biraz baklı girdi. Direkt o büyük kutuyu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün değişik bir giriş yaptım. İnşallah telif yemeyiz çünkü Berat Ali'nin girişiydi o. Onun abonesi çok ya. Büyük abonelerin şeyini küçük abonelerin yapması biraz utanç verici bir şey onlar için. Mesela ben şimdi Laz Ali'nin girişini yapsam hoş olur mu? Olmaz. Arkadaşlar Shelly'yi maxlarsam illaki yıldız gücü çıkacak. Aksesuarı zaten bende. Daryl'ı 7 seviye yapacağım. Shelly'yi maxlamak çok hem zor arkadaşlar hem kolay arkadaşlar. Ne anlamdan zor? Paramı çok harcıyorum ben. Altın var ya oyunda, onu çok harcıyorum.
Hasar verme görevi biraz zor arkadaşlar. Çünkü nasıl desem zor işte. Brock'la çok oynayamıyorum. Arkadaşlar otomatik basmayı adam dipteyse ve rushlamayı bilmiyorsa yapın. Çünkü ben çok iyi rushlarım adamı. Mesela bir kere Max'le oynadım. Max'im var arkadaşlar. Max'le oynadım, adamı bir rushlamışım. Arkadaşlar siz ben pro oynuyorum ya arada bir. Siz de gaza gelip oynuyorsunuz. Oyunun asıl amacı ne söyleyeyim mi? Tek yapmanız gereken tek adamla oynamayın. İki adamla oynayın ki tüm adamlarla aim'iniz olsun. Mesela bu adam Poco'yla iyi oynuyor. Beni öldürüyordu. Şu Barley de Barley ile iyi oynuyor. Ve Rosa zaten herkes iyi oynuyor Rosa'yla dipten. Rosa'yla dipten kaybeden yoktur yani. Ama karşınızda bir ağır siklet varsa ölen yoktur yani. Varsa ölebilirsiniz ağır siklet varsa. Arkadaşlar neden böyle videolar çekiyorum diyorsanız YouTube. Alın size cevap. Ya bul beni sal. Aynen. Cin sen beni salmamazsın biliyorum. Sen beni salmazsın. Kesin diyorum. Bak salmıyor. Poco var, Cin var. Oo. Şunu biliyorum ya. Şunu biliyorum. Şu taktiği yapanlar çok iyi ya. İşte arkadaşlar çok zor görev yapmak. Ne yapalım? Ne görevi yapalım? Ödül avı görevini yapalım. Ödül avında ben Rico ile oynamak istiyorum. Zaten kupası düşük bir karakter. Çok düşük değil. Shelly'lere göre falan düşük. Arkadaşlar bu veya Shelly kasma videosu gelecek. Arkadaşlar belki arkadaşımı da davet edebilirim.
Arkadaşlar, arkadaşlarımdan bir çevrim içiyse onu da davet edeceğim. Çok zor ya arkadaşlar. Rico'yla uzaktan dalman güzel de adamlar dipten dalıyor. Brock daha iyi oynanır burada. Ama bizde Brock da yok. Adamım. Bir emoji atalım. Uçtan ayağım değiyor bak. Aha öldü. Ölmedi arkadaşlar, baksanıza. Lanet bir şey ya. Adamlar. Hadi şöyle bir vuruş yapalım. Hadi. Değdi de çok değmedi. Arkadaşlar çok zor ya. Ha beni uçurdu. Ama ben öldüm. Hadi biri değmedi, bir mermi bile. Hayır. Hayır agalar. Aga be. Çok zor, 17-31. Yenmemiz imkansız. İmkanı yok bu maçın almamızın. Yani bir AFK kaldı, o bile gelmedi. 25 olduk. Kukuzuna hadi be. 46 oldular. Arkadaşlar o ganimetten neden bir şey çıkmadı ki? Destansı savaş çıkardı ya. Brock'la oynayacağız illa. Burada yakın ya uzak. Ben Brock'la. Aslında Piper iyi olur ha. Piper güzel olur. Piper Reis. Crow var. Meznice var. İki destansı bir arada. Crow tabii ki efsanevi olduğu için beleşçilik destansı aldı. Bir vuruş şu kolda deniyorum ben. Nani, Nuni. Ben pusarak oynayacağım arkadaşlar. Kol bir sol bana gelecek. Yani şeyi geliyordu bana. Nani şöyle öl. Öl aynen. Ulti şeyle çıkarsa kaçın arkadaşlar, işte böyle çıkıyor.
Aa, ultim var. Artık şeylerden korkmuyorum. Aha. Arkadaşlar taktik. Bizim ekip yeniyor. Öl. Ölsün şu şeyle aynen. Za. Ne oldu Nani'ciğim? Nani ile Piper'ınız varsa, Nani varsa ulti atın arkadaşlar. Peep'ten kaçmak için daha kolay oluyor. Peep de vurmuyor size. Tamam, okey. Hayır! Mermiden de kaçabilirsiniz arkadaşlar böyle. Aga be, kaybettik. Hasar vermedi göre. Çünkü Piper'la çok hasar verdim. Ha, düşman yok etti. İki düşman yok edersek kazanırız. 10 dakikadır görev kasıyoruz arkadaşlar. Bu ne? 10 dakikada bir büyük kutu. Bir saatte 6. Ay 60. 60 değil ya. 10 dakika, ha evet. 6. 6 tane şey. İlk sezon olunca arkadaşlar büyük bir kutu açılımı yapacağız. Belki cezalı da olabilir. Arkadaşlar oyuna para da yatırabilirim. Belki. Yani oyuna sen para yatırmadın falan derseniz. Dur, telif yiyeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir Piper nasıl oynanır? Böyle. Ben böyle oynuyorum yani. Aha. Hayır. Pikachu. Pikachu, Pikachu.
Bir tane kill kessem güzel olacak da kill kesemem. İnşallah görev olmuştur. Hadi 500'lük olmamış. Bir kişi bir şey kalmış arkadaşlar ya. Böyle sinir oluyorum işte. Bir kişi öldüreceğim, direkt açacağım arkadaşlar çünkü hakkım azalıyor. Kaç dakikaymış? Arkadaşlar olamaz. Dur. Arkadaşlar ben hemen görevi yapıp geliyorum. Arkadaşlar görev bitti. Hemen büyük kutuyu açıp bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Hemen. İnşallah bir şey çıkar ya. Destansı oranı çok yüksek. Hadi be. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.